Mevkidaşım Ann Linde'nin yaptığı e, konuşmada e, kullandığı bazı ifadeler var. Onlara da cevap vermek durumundayım. Örneğin e, we urge Turkey to withdraw from Syria. Yani Türkiye'yi Suriye'den çekilmesi için uyarıyoruz. Bir kere diplomaside böyle urge kelimesini kullanmak e, tepeden bakmacı bir yaklaşımdır. Doğru bir yaklaşım değil. O kelime yanlış. Call on diyebilirsiniz. Tamam. Ama ben şimdi şunu sormak istiyorum. Siz kimden aldığınız yetkiyle Türkiye'nin Suriye'den çekilmesini istiyorsunuz ya da Türkiye'yi uyarıyorsunuz? Suriye'deki rejim İsveç'e veya Avrupa Birliği'ne böyle bir yetki mi verdi? Biz Suriye'yi bölmek istemiyoruz. Ama siz Suriye'yi bölmek isteyen P K K'lılara destek olmak için Türkiye'ye çekil diyorsunuz. Uluslararası hukukta bu var mı? Peki İdlib'den de çekil diyor musunuz Türkiye'ye? Veya DAEŞ'ten temizlediğimiz bölgelerden çekil diyor musunuz? Hayır. Neden? Çünkü İdlib'den çekilsek üç milyon daha mülteci Türkiye'ye gelecek, oradan da Avrupa ülkelerine gidecek. Nereden çekilmemiz lazım? P K K'dan temizlediğimiz alanlardan Türkiye'ye çekilmesi lazım. Yani şimdi kimin adına bir kere uyarıyorsunuz? O bir. İkincisi, neden o bölgelerden çekil Türkiye diyorsunuz? Ee, Yunanistan insan hakları konusunda, göçmenler konusunda e, hassassınız, bize de teşekkür ettiniz. Peki Yunanistan sınırda ve Ege Denizi'nde bu kadar Suriyeli göçmeni ya da göçmenleri ayrım yapmaksızın öldürürken, botlarını batırırken, geri iterken niye bir kere olsun Yunanistan'ı eleştirmiyorsunuz? Madem bu kadar hassassınız insan hakları konusunda. Onlar insan değil mi? Neden? Çünkü Yunanistan Avrupa'ya göçmen gelmesini engelliyor. Neden? Yunanistan çünkü A B üyesi, dayanışma ruhu var, o yüzden eleştiremeyiz. İşte bizim de itirazımız, ben samimi olarak söylüyorum, bu çifte standart. Lütfen bunlardan kurtulun. Yani e, demokraside, insan haklarında, özgürlüklerde, uluslararası hukukta üye veya üye olmayan diye bir ayrım yok. Herkes için geçerli.